Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet çılgın sayısal lotoda milyonerler festivalinin 12. ve son çekilişine gerçekleştireceğiz. Bugün milyonerler festivalinin bu akşamki son çekilişinde 5 artı 1 bilenler ekstra 5 milyon Türk lirası kazanacaklar. 5 artı 1 bilen çıkmazsa 5 bilenler, 5 bilen de çıkmazsa 4 bilenler ekstra 5 milyon Türk lirasının sahibi olacaklar. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişinin özel gördüğünüz gibi makinelerimizde 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitimimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Etkilisi Sayın İklim Akaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Etkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza Etkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Evet çekilişe başlamadan önce çılgın sayısal loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın sayısal loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için 90 toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir, bir de joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra 5 milyon Türk Lirası daha kazanacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek 1.90 numara serisi içerisinden bir adet Superstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. 6, 5, 4, 3, 2 veya 1 bilen kategorilere ek olarak Superstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artarabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız 177.954.529 TL. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve çılgın sayısal loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişine gerçekleştirmek üzere top karıştırmaya başladı bakalım ilk şanslı numara ne olacak 71 sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online.com adresinden ve milli piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 66. Makinemiz şimdi Üçüncü şanslı numara belirlemek üzere top oyunu karıştırmaya devam ediyor. Üçüncü şanslı numara. 6. Sıra geldim. Makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 34. Evet makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. 5. şanslı numara. 46 ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği 6. şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla 6. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Altıncı şanslı numara. 83. Evet makinemiz şimdi Joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra 5 milyon Türk Lirası daha kazanacaksınız. ve Joker numarada belli oldu. 42. Evet ilk makinemiz çekilişini tamamladım. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi ek 190 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. 90 adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerini aldı. Herkese yeniden bol şans. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. ve makinemiz süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasına doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve makinemizin belirlediği süperstar numarası 77. Evet gördüğünüz gibi iki makinemiz de çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 6, 34, 46, 66, 71, 83. Joker numara 42 ve süperstar numarası 77. Çekiliş heyetimiz Ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal lotoyla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecan ortak olmak istiyorsanız, sisalsans.com adresine girip Oradaki Seyirci Olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek. Şimdilik hoşçakalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları Milli Piyango Online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango şans oyunları mobil uygulamasından veya Milli Piyango Online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango. Herkesin şansı